Atık hiyerarşisinden bahsederken özellikle gıda atıkları üzerine durduk ve sıfır atık mutfaktan bugün bahsedeceğiz. Sıfır atık mutfak neden önemli? Birkaç tane dudak uçuklatan rakam vermiştik. Bununla alakalı da evsel atıklarda mesela %67'si yaklaşık olarak gıdadan oluşuyormuş atıklarımızın diye bir data var. Nasıl azaltmamız gerektiğini o yüzden tek tek bakalım. Her zaman olduğu gibi bir şeyi azaltmak için veya da bir şey değiştirmek için önce biraz analiz yapmak gerekiyor. O yüzden de gıda atıklarımızı analiz ettiğimizde evde yaklaşık olarak 4 tane sebep çıkıyor. Birincisi SKT'si geçen ürünler. İkincisi pişirme yaparken, hazırlık yaparken yan ürünler, byproduct dediğimiz ürünlerin atılıyor olması. Üçüncüsü de leftover denilen, yani arda kalan atık yiyecekler. Yani pilav yaptık, yemedik, çöpe gitti gibi. Dördüncü diğer diye geçiyor. Bir sürü sebep olabilir. Bu üçünü ya da dördünü nasıl azaltabiliriz ona bakacağız. Gıda atıklarını azaltmak için gene böyle bir kısaltma cep bilgisi yaptım. 10 tane maddeden bahsedeceğim. Birincisi planlı alışveriş. Çok güzel bir deyim vardır. İsraf satın almayla başlar diye. Gerçekten de öyle. Mesela bir ürün alırken böyle markete girip bilinçsizce alışveriş yapmamak gerekiyor. Önce alırken listeli almak lazım. O hafta ne pişireceksiniz, ne kullanacaksınız, ne tüketeceksiniz. Buradaki en önemli noktalardan biri alışverişe aç gitmemek bence.
Aynı şeyi söyleyecektim.
Aç gittiğin anda gözün dönüyor çünkü. Her zaman listeyle gitmenin faydası vardır. Tabii ki gözünüze çarpan bir şey alabilirsiniz ama listeli gitmek. İkincisi SKT veyahut da TTT dediğimiz şeye bakmak, son kullanma tarihlerine veyahut da tavsiye edilen tüketim tarihine bakmak. Burada mesela çok ilginç geldi bana. Toplumun %65'i SKT ve bu tavsiye edilen tarihin farkını bilmiyormuş. Ondan dolayı da çok fazla çöp oluşuyormuş. Biraz da bunları öğrenmek ve alırken de bakmak yani. Sen mesela önüne çıkan ilk şey değil de arkalardan alırsın ya mesela, bunu özellikle annelerimiz söyler bize. Bunları yapmak. Planlı alışverişle başlıyoruz. İkinci maddemiz planlı tüketim. Çünkü önemli olan sadece alışveriş yaptık ama tüketimi nasıl yapacağız? Yani bizim restoranda kullandığımız iki tane şey var. Bunu evde de uygulamak lazım. Birincisi FIFO metodu. Duydun mu hiç?
Duymamıştım.
Çok güzeldir. FIFO ve FEFO var. FIFO first in first out, yani son kullanma tarihi geçmesin diye ilk alınan ilk kullanılır. Veyahut da first expired, yani ilk şey yapılacak, tüketim tarihi yaklaşan önce kullanılır ki içeride böyle bir dolabın içerisinde hep tarihi geçmiş ürünler kalmasın. Yani aslında dolabınızı yerleştirirken birazcık bakıp aa bununki yaklaşıyor bunu kullanayım demek. Gene planlı tüketim yapayım derken menüler mesela hazırladıysanız, ki bence bu çok önemli bir şey. Hem zamandan kazanırsınız çünkü, hem de gıda atıklarından uzaklaşırsınız. Planlı tüketim yapmak. Bir de ne dedik? Özellikle mesela yemek pişirirken ve hazırlarken çöplerin birçoğu yan ürünlerden çıkıyor dedik. Burada patates kabuğu örneğini vermiştik ama bunun gibi bir sürü şey var. Yani salatalığın kabuğu da var. Ne bileyim Herhangi bir böyle bir kullandığımız üründe kimisi mesela ekmek kızartırken kabuğunu sevmiyor gibi gibi. O kalan ürünlere birazcık bakmak ve değerlendirebilir miyim diye düşünmek. Cips yapabiliyorsunuz, kruton yapabiliyorsunuz. Bir sürü bir sürü aslında tarif örneği var. Bunda da mesela Google'a yazdığınız zaman milyonlarca tarif çıkıyor. Yani salatalık kabuğundan bile cacık yapan var mesela. Bir de artan yemeklerden çok çöp çıkıyor. Sen evde mesela yemek pişirmiyorsun değil mi?
Çoğunlukla pişirmiyorum, hayır.
Ya pişirsen de sen yersin bence.
Ya.
<laughs> Sonuç olarak yani porsiyonlu pişirmek tabii ki önemli ama farz edelim ki yemek arttı.
<laughs>
İşte pilav kaldı, makarna kaldı, sebze kaldı.
Kalmaz.
Kalmaz. <laughs> Bence de kalmaz, kalmamalı ama porsiyonlu pişirme yaptık diyelim. O zaman kalmadı ama kalabiliyor. Kaldığı zaman bizim mesela mutfağımızda gerçekten böyle arda kalan yemekleri kullanabileceğimiz yemekler var. Mesela işte kalan pilav dedik. En çok kalan şey de pilavmış bu arada. İşte kalan pilavdan mesela yayla çorbası veyahut da başka çorbalar yapabiliyorsunuz. Yani herhangi bir çorbanın içine o pilavı atabilirsiniz. Bunun dışında işte mesela pilav topları yapabiliyorsunuz. Makarnalardan gratenler yapabiliyorsunuz. Gene sebze kalıntılarından sebze yemeği kaldıysa gene graten yapabilirsiniz, çorba yapabilirsiniz. Yani bir risk olmadığı sürece, yani belki 5 gün falan geçtiyse tabii ki orada bir mikrobiyolojik risk teşkil eder ama geçmediyse sadece canınız o yemeği istemiyor olabilir. Yani 2 gün boyunca aynı yemek istemiyor olabiliyoruz yani. Bir de biz artık tüketici toplumuz. Dikkat ediyoruz ne yediğimize ve her gün başka bir şey yiyeyim istiyoruz. Farklı tarifler yaratabiliriz ve burada gerçekten yaratıcılıkta sınır sonsuz. Ne dedik? 5. maddemiz ekmek. Ne dedik? Günde 4.9 milyon adet ekmek atılıyor dedik. Mesela kaldı, ekmeğiniz bayatladı. Gene bizim Türk mutfağı buna çok müsait. Ekmek, bayat ekmekle tarif yapmaya mezeler yapabiliriz. İşte muammara veyahut da çerkez tavuğu. Burada bayat ekmek kullanılması söyleniyor. Veyahut da köftelerde. Bunun dışında işte papara yemeği var. Ekmek tatlısı var. Ekmek köftesi var. Sadece ekmekten yapılan peynirle. Yani kuşlara veriyorum dedin sen mesela. Bu da çok önemli.
Evet, ben inanılmaz kuş dostlarım var. Her sabah uyandırıyorlar beni.
Yani ekmeği çöpe atmayalım. Gerçekten bununla da alakalı birazcık araştırsak, birazcık böyle hani düşünsek o kadar çok yapılabilecek şey var ki bayat ekmekle alakalı. Ekmeklerle mucize yaratmak diyoruz 5. maddeye de.
Ya mucizeye gerek yok, kızartalım.
Kızartalım, kruton yapalım. Bir sürü şey yapabiliriz. Şimdi sıfır atık mutfak deyince özellikle gıda atıklarından bahsettik ama mutfağımızdaki atıkların birçoğu da aslında gıda ile alakalı olmayabiliyor. Burada da gene ne dedik? Atıkları azaltmak için en önemli şey analiz etmek dedik. Çöp analizi gerçekleştirmek diye bir şey var. Bu kalkıp da analiz etmek derken yani hani karıştırmak değil ama atarken birazcık bilinç düzeyiyle farkındalık yaratmak. Yani ben en çok ne atıyorum? Kendimden örnek vereyim. Mesela ben bitki çayı çok seven bir insanım ve çok tüketiyorum. Ya ben bir baktım gerçekten günde mesela 3 tane bitki çayı poşetli içtiğim zaman poşetli çöp çıkmış oluyor. Bununla alakalı mesela işte o daha Serbest yapraklı çaylar örnek vereyim. Bunun gibi analiz ettiğiniz zaman nerede azaltabileceğinizi görebiliyorsunuz. Bir de burada tabii ki ambalaj konusu var. Ambalaj ve paketli ürünler çok fazla çıkıyor. Bunu nasıl azaltabiliriz? Yani şimdi mesela yıkanmış sebze, yıkanmış salatalar falan çok moda oldu ve çok pratik olduğunu kabul ediyorum ama ne kadar çok böyle hazır ürün alırsanız o kadar çok paket israf ediyorsunuz. Yani çöpe atıyorsunuz demek. Bir diğer yaklaşımda mesela peynir alacaksınız veya şarküteri ürünü alacaksınız. Yani bir büyük süpermarket reyonuna gittiğiniz zaman aslında hani özellikle açık ürünler var ya, bunları kendi kabınızı götürüp alabilirsiniz. Yani kulağa belki zor geliyor ama yani tek kullanımlık bir tane kabınız veyahut da hani kullanmadığınız kavanozları çöpe atmak yerine kullanın dedik. Gidin oradan zeytin doldurtun, peynir doldurtun, işte şarküteri ürünü doldurtun. Yani paketli ambalajlardan biraz uzaklaşmamız gerekiyor sıfır atık mutfak için. Diğer gıda dışı çöplerden bir tanesi de özellikle temizlik malzemeleri. İşte rulo kağıtlar, peçeteler, bezler ve daha da komiği aslında mesela bize pazarlama ne diyor? Her yüzey için farklı temizlik malzemesi kullanacaksın diyor. İşte cam yüzey, ahşap yüzey, yer, tuvalet, banyo. Yani işte bahsettik ya mesela böyle titizlik hastaları özellikle çok fazla ne yazık ki atık üretiyorlar diye.
Annen.
Annem. Ama o kadar fazla ürün kullanmamıza gerek yok. Hem şöyle yapabiliriz. Bu gıda atıklarına mesela atıyorum limon kabuğu veyahut da başka turunç kabuklarından tariflere bakıp kendi temizlik malzememizi yapabiliriz. Hadi onu da yapmıyoruz. İki ürünle bile biz bütün evimizdeki temizliği gerçekleştirebiliriz. Bir de tabii onun dışında kağıt atıklarının önüne geçmek için tek kullanımlık kağıtlar değil de daha böyle işte mikrofiber bezler veyahut da çok kullanımlık bezler kullanabiliriz. Bunun dışında kompost yapmaktan bahsetmiştik genel olarak bu 5R atık modelinde, 5R videomuzda. Kompost yaparken sadece gıda atıklarıyla yapılmıyor aslında. Böyle mesela çöp poşetlerinden de mesela kompost yapabiliyorsunuz. O kullandığınız tek kullanımlık peçeteleri de kullanabiliyorsunuz. Kompost yapmayı denemek bence çok faydalı. Sıfır atık mutfaktaki en yakın dostumuz kompost makinesi. Son maddemiz, 10. maddemiz hayvan dostu bağışlar tabii ki. Burada mesela tabii ki ekmekleri kuşlara vermek bizim en bildiğimiz yöntem. Bunun dışında biz ülke olarak çok fazla sokak hayvanına sahip bir ülkeyiz. Kedilere, köpeklere verebiliriz. Burada sadece şeye dikkat etmek lazım. Bilinçsizce vermemek lazım. Bazı yemekler onlara zararlı olabiliyor. İşte baharatlı yemekler, soğan çok içeriyorsa veya da sarımsak çok içeriyorsa buna biraz dikkat edip onların yiyebileceği şekilde sulandırarak belki olabilir. Veterineriniz varsa ona danışın diyeyim. Çünkü orada hayvanları da zehirlemek istemeyiz ama yani hayvan bağışı yapmak da bir yöntem. Bunun dışında bunu madde olarak söylemiyorum, yaklaşım olarak söylüyorum. Sıfır atık hayat veyahut da sıfır atık mutfak için yapabileceğimiz en güzel şey ne biliyor musun? Biraz araştırmak. Bununla alakalı çok güzel bültenler var. Instagram hesapları var. İşte minimalist yaşam, sade yaşam, sürdürülebilir insan, böyle bir sürü bir sürü hesaplar var. Bunlara baktığınızda hiç aklınıza gelmeyecek ama aa ne kadar güzelmiş ben de yapabilirim dediğiniz o kadar çok şey var ki. Yani yumurta kabuğu mesela. Bizim o ne dedik atıklarda 3 tane kategori var. Yenilemez şeyinde yumurta kabukları ama bunu mesela kullanabiliyorsun, gübre yapabiliyorsun. İşte bitki seven bir insansan. O kadar geniş bir konu ki bu. Yani o bültenleri okumak bile hayatınızdaki atık azaltmada çok önemli bir adım.